Sağlığım İçin Her Şey'de bugünkü konumuz Long Covid ve Long Covid hakkında merak edilenler. Konuğumuz ise Sakarya Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Mikrobiyoloji Uzmanı Profesör Doktor Mustafa Altındiş. Hoş geldiniz Mustafa Bey tekrardan.
Çok teşekkürler, hoş bulduk.
Ee, son, son çıkan kitabınız hakkında ilk olarak konuşacağım ama onun öncesinde zaten kitabınız adı Long Covid ve Long Covid nedir hakkında konuşmak istiyorum sizinle. Long Covid ile birlikte birçok kavram var aslında. Hem post Covid, akut Covid, uzamış Covid, uzun Covid. Tüm bunları e, hakkında kısaca bize tanımlar mısınız? Sizden rica etsem.
Şöyle, akut faz dediğimiz, akut COVID dediğimiz şey aslında ilk dört hafta. Yani bizim ilk dört haftada belirtileriyle, semptomlarıyla yaşadığımız enfeksiyon formuna akut faz diyoruz, akut COVID diyoruz. Dördüncü haftadan itibaren yaklaşık üç ay kadar devam eden sürece ise uzamış COVID ya da post-COVID diyoruz. Ama long covid dediğimiz şey yaklaşık doksan günden sonra, doksanıncı günden sonra enfeksiyonun bir şekilde tekrar yaşanır hale gelmesi. Yalnız long covid uzamış ve post-covid'de kapsayabiliyor. Yani siz isterseniz daha doğru, daha kolay bir anlatımla akut faz ve long covid fazı diye isimlendirmiş olalım. Akut faz hastaların ilk enfeksiyon yaşandığı, bulaş sonrası ilk enfeksiyonun yaşandığı ilk bir ay, ilk dört hafta gibi söyleyebilirsiniz. Sonrası biraz daha uzun faz olarak long covid ama alt açılımı, alt kırımını uzamış ya da post covid olarak söylemek mümkün olabilir. Biz farklı bir virüsle karşı karşıyayız. Kişinin pek çok e, yandaş hastalığı, kronik hastalıkları, yaşı, belki biraz cinsiyet, belki biraz doku uygunluk antijenleri farklılıkları gibi kavramlarla bireyler enfeksiyonu çok hafif formdan çok farklı formlara kadar seyrederek yaşıyor olabiliyorlar ve bunların bir kısmında reenfeksiyon, reaktivasyon dediğimiz tekrar virüsün aktif olması ya da virüsün tekrar yaşanması söz konusu olabiliyor. Özetle son cümlem, tekrar toparlayacak olursak, bir klasik akut COVID tablosu sonrasında uzun COVID dediğimiz şey, e, içinde iki alt birim de var aslında. E, uzun uzamış COVID veya post-COVID. İlk bir üç ayda olursa uzun uzamış COVID, eğer üç aydan sonra yaşanacak olursa post-COVID ya da post-COVID sendromu dediğimiz e, long covid şemsiyesi altında enfeksiyon formundan bahsetmek, söz etmek mümkün olabilir.
Çok teşekkürler Mustafa Bey. doksan gün gibi bir süreden bahsettiniz Long Covid için, sanırım üç ay dediniz. Ee, uzun bir süre. Ee, doğru anladım mı diye sormak istiyorum tekrardan size teyit etmek için. Ee, örneğin covid on dokuz geçiren bir kişi doksan gün sonra tekrar e, geçirdiği virüs aktif mi oluyor, yoksa zaten doksan gün e, semptomları devam ettiği için mi long covid oluyor?
Çok güzel. Long Covid'in bu doksan gün sonrasında biz Long Covid'in semptomlarıyla ilgileniyoruz. Yani virüsün varlığı P C R testi çoğunlukla negatif oluyor.
P C R testi çok yapılmıyor ama yapılsa da negatif olması bekleniyor. Ama bazı belirtiler ama immün sistem yetersizliğinden dolayı, virüsün bıraktığı hasardan dolayı bir takım belirtiler olarak devam ediyor. Yani long covid doksan günden sonra yaşanan çok temel bir e, hastalık devamı şeklinde algılanabilir ve burada biz virüsün bizzat kendisini aktif olarak görmüyoruz. Ama doksan günden önceki uzun uzamış COVID ya da post-COVID dediğimiz olgularda zaman zaman virüsün pozitifliğini tekrar gözlemleyebiliyoruz. Burada bu reenfeksiyon, reaktivasyon dediğimiz kavramlarda da virüs P C R testleriyle çalışılıyor ve bazen gösterilebiliyor ama long covid dediğimiz şey aslında enfeksiyonu geçirmiş bireylerde semptomlar, bulgular toplamı, bulgular birlikteliği gibi düşünülebilir. Daha doğrusu virüsün etkisinin kendisi olmasa da uzun süren e, dökün, döküntüleri, uzun süren belirtileri olarak da söylemek ya da dokularda bıraktığı hasar olarak söylemek belki mümkün olabilir. E, bunlardan bir tanesi de aslında multisistemik enflamasyon sendromu dediğimiz çok farklı sistemlerde, çok fazla, birden fazla sistemlerde enflamasyonla giden sendrom. Bunu M I S A ya da M I S C diye kısaltıyor e, bizim dergilerimiz, kitaplarımız. M I S A erişkinlerde olan form, M I S C ise multisistemik, yani birden fazla sistemde enflamasyonla giden sendromun çocuklardaki versiyonu ki bu gerçekten e, bir arada konuşulmuştu. Hani çocuklarda biraz daha farklı semptomlarla mı gidiyor diye bir takım testlerle, bir takım e, yöntemlerle muhakkak test edilmesi, doğrulanması gereken bir sendrom, bir hastalık toplamı oluyor. Bu da yine long covid şemsiyesi altında konuşulması gereken ya da değerlendirilmesi gereken bir konu. Temel semptom ne dersek, hani hangi belirtiler long covid'i çağrıştırıyor dersek, isterseniz şöyle birkaç cümle ondan da söz edeyim. Belki muhtemelen siz soracaksınız ama ben sormadan hemen, siz sormadan ben söylemiş olayım.
Tabii. Tabii.
Şimdi çok belirgin bir şey şu, akut fazda COVID'i geçirmiş bireylerin bir kısmı ortalama üç ay sonra hala devam eden semptomlarına rağmen hala çabuk yorulma, işte merdiven çıkarken bir hareket yaparken çabuk yorulma, nefes darlığı, uyku bozuklukları, e, hafıza sorunları ya da bir takım posttravmatik stres gibi stres faktörlerini çok yaşıyorlar, yaşıyorlarsa bu aslında long covid'in bir temel belirtisi olarak söylemek mümkün olabilir. Şöyle, long covid e, daha çok hangi sistemlerde ne tür belirtilerle karşımıza çıkıyor? İzin verirseniz hızlıca onu da toparlamış olalım. Genel olarak halsizlik, ateş, kas ağrıları long covid'in temel belirtileri oluyor. Yani biz bir akut enfeksiyon fazı sonrası ortalama dokuzuncu aylarda bu tür belirtilerle karşımıza gelirse bir hasta, ki birazdan belki söyleriz, muhakkak birinci basamakta da bununla alakalı ciddi eğitimlerin, ciddi hazırlıkların yapılması gerekiyor. Yani biz e, günün sonunda da bunu muhakkak söyleriz. Yani muhakkak post-covid ya da long covid polikliniklerin sistemlerinin açılması ve bunların belli bilgi birikimleriyle bu hastaları takip eder, rehabilite eder, topluma tekrar sağlıklı ruh hallerini karıştırır halde bir sistemin oluşturulması gerekiyor. Tekrar belirtmeliyim ki COVID, e, yani SARS-CoV iki virüsü aslında biraz e, çapraşık bir virüs. En çok sinir sisteminde hasar oluşturuyor demiştik. İşte özellikle bu bir takım bilişsel bozukluklar, yani bu beyin sisi, beyin bulanması, e, kafasını toparlayamama, zihnini toparlayamama, hatırlayamama, unutma belirtileri falan aslında çok net bir long covid belirtisi olabiliyor.
Hı
Yine baş ağrısı, uyku bozuklukları, e, periferik bir takım, yani bu işte ellerde uyuşmalar, batma hisleri, karıncalanma hisleri ya da his kayıpları gibi. Mesela parmak ucunda his kayıplarımız, eğer bir covid geçirmişse ya bundan haftalar, aylar önce ve sonra hala elimizde bu uyuşukluk devam ediyorsa belki bir kontrol ettirmekte fayda var. Bir sersemlik hissi, bu çok temel bir belirti. Ya da işte biraz yaşlılarda ciddi unutma, unutka, unutkanlık, psikolojik bozukluk, psikotik bozukluklar vesaire yine long covid'in önemli belirtilerinden birisi. Yine en çok etkilediği organ solunum sistemi demiştik, hatırlayınız lütfen. Yine burada nefes alıp vermekte güçlükler, nefes almada zorluklar, nefes darlıkları, nefes tıkanmaları, öksürükler. Ee, bu solunum fonksiyon testlerinde bir takım yetersizlikler, yet, e, azalmalar yine çok temel bir long covid ya da uzamış covid belirtileri olabiliyor. Yine bir diğer önemli alan kardiyovasküler dediğimiz kalp damar hastalıkları alanı. Yine burada da göğüs ağrısı, çarpıntı, e, göğüs kafesinde hassasiyet, bu nefes alıp vermede veya işte e, belki belli hafif egzersiz ya da yürüyüşler sonrasında göğüs kafesinde daralma, göğüs kafesindeki ağrılar e, ve bununla ilintili bir takım semptomlar. Bu miyokardiyal, yani kalp kasıyla alakalı enflamasyon belirtileri de yine ventrikül disfonksiyon dediğimiz kalp atım fonksiyon bozuklukları da yine kardiyovasküler yani kalp damar sistemindeki long covid belirtileri ve hemen akabinde bir takım mide bağırsak sisteminde de long covid'de belirtiler olabiliyor. Mesela bunlardan abdominal hassasiyet, yani karnına dokunduğunuzda karındaki hassasiyet, hafif ağrılı bir durum, yani bulantılar, ishaller, e, iştahsızlıklar, tat kayıpları yine çok temel long covid belirtileri olarak saymak mümkün.
hı.
E, böbrekleri de tutuyor. Böbreklerde de hasar olabiliyor.
Böyle.
Özellikle akut renal hasar dediğimiz böbrek hasarları da yine long covid'de maalesef gözlenebilecek bir tek diğer e, belirtiler. Ve diğer yine en çok etkilenen alanlardan birisi kas iskelet sistemimiz. Özellikle sırt ağrılarımız, geçmeyen kas ağrılarımız, miyaljilerimiz, eklem ağrılarımız yine long covid'in çok temel belirtilerinden olabiliyor. Ve tabii ki psikolojik e, belirtiler, psikosomatik belirtiler, depresyon semptomları, anksiyete, kaygı bozuklukları gibi bir takım belirtiler de e, yine long covid'in psikosomatik veya psikolojik alandaki belirtileri. Bir diğer temel alanımız kulak burun boğaz alanı, gerçekten saymakla bitmiyor. Maalesef long covid'in Ee, yine çınlama, kulak ağrıları, kulak tıkanıklıkları, boğaz ağrısı, Tat koku kayıpları ki bunu zaten çok konuştuk, çok duyuldu. Ve yine baş dönmesi de yine long covid'de gözlenebilecek kulak burun boğaz semptomları olabilir. Yine son olarak belki de kısaca cilt dermatoloji, cilt hastalıklarıyla alakalı belirtilerden söyleyecek olursak cilt döküntüleri ve ciltte kızarıklıklar ve maalesef saç dökülmeleri de son dönemlerde bunu çok duyduk, çok da konuşuyoruz. Saç dökülmeleri de yine long covid'in çok temel belirtilerinden olabiliyor. Bu belirtilerden herhangi birisi ya da birkaçı bile aslında hani COVID geçirmiş bireylerde e, long covid'in hatırlatıcı belirtilerinden birisi olabilir. Bununla alakalı belirtisi olan, şikayeti olan, yakınması olan ki zaten belli kontrollere gitmesi, bulunması gerekiyor. Muhakkak kontroller için ilgili kliniklere, ilgili departmanlara başvurarak e, gerek bazı testlerle ki birazdan testleri de söyleriz isterseniz, gerekse e, klinik muayeneyle ve muayene kontrolleriyle e, e, sürecin e, devamını, takibini sağlamak gerekiyor. Belki kullanılması gereken ilaçlar varsa onların kullanılması gerekiyor. Topluma kazandırmayla alakalı rehabilitasyon varsa ki bu işin çok daha farklı bir boyutu gerçekten. Onunla da alakalı belki bir takım rehberlikler, bir takım sosyal hayata kazandırma çalışmaları da yapılabiliyor. Ümit ederim e, yaşadığımız pandemi bize şunu öğretmiştir. Yani bu insanlığın aslında ciddi bir sınavı. E, olmadık bir şeyle karşılaştığımızda hepimiz aslında hayatı daha iyi anlamalı, daha iyi paylaşmalı, sevgiyi, saygıyı artırmalı, birlikte beraber yaşama özenine, özenini sağlamalı ee, ve belki bir takım kurallara da daha dikkat eder halde olmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, bizi dinleyen herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Tekrar en kısa zamanda görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben de herkese bizi izledikleri için teşekkür ediyorum. Mustafa Bey'e de katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.